Mısır'da biri asker, altısı polis, yedi kişinin kaçırıldığı Sina Yarımadası'nda alınan güvenlik önlemleri artırıldı. Özellikle El Ariş kenti sıkı kontrol altına alındı. Mısır'ın sorunlu bölgesi Sina Yarımadası'na aralarında helikopterlerin de bulunduğu çok sayıda askeri araç ve güvenlik görevlisi sevk edildi. Karar Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin askeri yetkililerle yaptığı toplantı sonrası alındı. El Ariş kenti sakinleri ise iktidardaki Müslüman Kardeşleri suçladı.
المستهدف الجيش المصري دلوقتي لأن هو أقوى جيش في الدول العربية.
Şimdi Mısır ordusunu hedef alıyorlar.
أنا مظبوط أنا بكفر الجيش المصري.
Çünkü en güçlü Arap ordusunu yıkmak istiyorlar.
بالنسبة للجماعة الاخوان المسلمين، الأمريكان جايبينهم عشان يكفروا الدول العربية ويقسموا التقسيم الجديد بتاع سايكس بيكو الثاني.
Müslüman Kardeşler, Arap dünyasını bölen İngiltere ve Fransa arasında imzalanan gizli anlaşmanın uygulanması için Amerikalılar tarafından gönderildi. Geçen hafta yedi güvenlik görevlisini kaçıran militanlar daha sonra bir video yayınladı. Militanlar iki bin on birde El Ariş kentinde polis karakoluna saldırı nedeniyle tutuklanan yakınlarının serbest bırakılmasını istedi.
استهداف الجيش المصري للمرة الثانية يفتح كبيرة على الجبهة من إجبار الجيش على الدخول في معادلة سياسية معقدة تشهدها مصر هذه الأيام، وفي منطقة تتسم بدرجة كبيرة من الحساسية الأمنية.
Mısır ordusunun ikinci kez hedef alınması birçok soruyu da beraberinde getirdi. Bunlardan biri politik denklemin çok kompleks olduğu ülkede kimin ordunun aldığı bu görevden karlı çıkacağı, diğeri de Gazze ile sınır olan bölgedeki hassas güvenlik dengesi.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، شمال سيناء.